Evet. Bir dakika beklemeniz lazım. Şimdi bugün okulda insanları kandıracağız. Yani trolleyeceğiz. Tabii ki de buna göre ben birkaç karakter yaptım. Sadece bir tane kombinim eksik. Onu da yapacağım. Yapmadan videoyu açtım çünkü. Tamam, ben kombinimi yaptıktan sonra geleceğim. Şimdi kombinlerim hazır. Öncelikle böyle normal bir erkek kombini yaptım. Sonra şöyle kaydırayım. Kardeşimin yaptı. Yani bunu da kullanabilirim. Böyle gotik bir kız yaptım ve de böyle şirin, her zaman kullandığım bir tane kız. Aslında şunu da böyle gotik kombin olarak kullanabilirim. Bu da gayet iyi. Şimdi böyle gireceğim çünkü oyunda çok fazla erkek olmadığı için zaten böyle yapanlar oluyor. Sonra bunları bulup tabii ki şikayet edeceğiz. Adını ve numarasını da ben gösteririm size. Çünkü bunlar yüzünden oyun yasaklanabilir. Bunlar çok ayıp şeyler. Bu yüzden yanıma uyku ayıcını aldım. Girelim. Bekleyelim yani. Girdik içeriye. Girmemizde zaten 1 milyon kişi girdi. Az önce ben avatar yaparken zaten birisi geldi dibime kadar da neyse. Bakacağım. Ben böyle etrafta duracağım. Oturayım mesela buraya geçip. Ne var yani? Ama ilgi çekecek şeyler yapmam lazım. Ben mesela oturayım yani. Sonra ses çıkaran bir şey çıkarayım da dikkat çekelim. Oturamadım. Nasıl? Şimdi birisi önüme girdi. Ben de arkaya döneceğim tabii ki. İlgi çekmeyeceğiz. Ay, ilgi çekeceğiz yani. Mesela flüt çalayım. Flüt çalalım. O da önünde dans ediyor. Kim top başı. Tamam, uyku içmene mi? Ha, gel buraya. Böyle iyi. Kime sahte diyor, bana diyor. Neyse, ben bunu tanımıyorum. O diyor, bu kim, neyse. Kimsenin ilgisini çekemedik bununla. Düdük çalalım biz de madem. Evet, birisi arkadaşlık isteği attı. Ama arkadaşlık isteği kabul etmeyeceğim. Boş yerim yok. <laughs> Birazcık sıkı sıkı atalım. Birazcık ilgi çektik galiba. Şöyle 100 attılar. Yok, ona at, bize atmadı. Hani düdüğü bulacağım ya, düdük. Bu değil. Nerede ki bu düdük? Düdük yok. Düdük, düdük. Pet oyuncağıyla ilgi çekebilir. Aa, telefon emojisi mi vardı? Petimi oynatayım birazcık, ayağa kalkalım. Bu çocuk benim takip ediyor galiba. Heh. Neyse, bunu şimdi çantaya kaldıralım. Ben de karışım yapacağım. Tarif kitabına bakalım. Böyle ilgi çekmemiz lazım. Ne yapalım? Çikolata ve süt. Bu kadar basit miymiş yani? Ben sıcak çikolata istemiyorum. Neyse. Bunu yapalım o zaman. Sıcak çikolata yapalım. İlgi çekelim birazcık. Sen insanları uçuralım. Hani bize kızıyorlar ya. Buradan da ilgi çekebiliriz. Ha, görünmüyor. Bastım. Ha, bu kadarcık mıydı? Ha, birazcık daha ilgi çeken bir şeyler olsaydı. Tahta kurulursa. Bu dönüş... Buraya ne oldu ki? Neyse, çikolatalı sütümüzü içelim. Ya ben nasıl ilgi çekeceğim şimdi? Öf. Şimdi bu da ilgi çekmiyor. Evet, insanları uçurmak ilgi çekebilir. Papamız nerede bakalım bizim? O da insanlara vurmak. Bak birisi arkadaş istiyor. Daha ikincisi. Ha! Ha, ben uçmuyorum. Doğru, ben kendi kendime buraya yaptım. Tabii ki de uçarak rezil olmayacağım.
Kilidi olanlar zaten görünüyor. Çirkin diyor birisi, aman tanrım. <laughs> Birazcık daha şöyle uzaktan. Yine atamadım. Ya ben arayacağım ya, çok uzun oldu zaten. Evet, şimdi böyle bir arkadaş edindim tabii ki. Şöyle burada garip bir şeyler. Neyse. Kendine iyi bak diyor, arkadaşıyla vedalaştı. Bana arkadaşlık isteği gönderdi, tabii ki arkadaşı oldu. Kaç kaç diye soruyordu. Ben de 11 dedim işte, geçtik. Ve sonra arkadaşlık isteği attı. Tanıştığımıza memnun oldum diye birazcık arkadaş canlısı olalım. İyi akşamlar diyeyim. Nerelisin? Türkiye diyeceğiz. Nereye gideceğiz? Türkiye, Türkiye. <laughs> Annemler geldi. Videoyu durdurdum. Şimdi okuldan konuşurken ben de çantam ağır da diyeceğim ama diyemiyorum. Neyse, taşıma isteği attı ama boş ver. Hadi çıkalım ikisinden de. Bug oldu zaten. <laughs> Kardeş diyor. Aman tanrım. Galiba bir şeyler olacak. Tamam diyeyim bari. Böyle yani. Hoppa. Sonra şaka diyeceğim ve normal bir arkadaş olmayı deneyeceğiz tabii ki. Gotik kişileri seviyor sanırım. Ama diyor kıyafetler diyor. Neden diyor. Erkek kardeş. Bir dakika bekle diyeceğim. Bir dakika bekle. Ben geliyorum arkadaşım. Tamam mı? Bekle. Hoppa. Biz kaçalım. Biz kaçalım. Eski kombinimize dönelim. Arkadaşlarım. Dönelim eski kombinimize. <laughs> Kızlar tuvaletinde. Başka nerede olacaktı? Tamam. Kombin değiştirme vakti. Eski kombinime döneceğim. Hoppa.
Şimdi de yanına da gideceğim. Koşa koşa. Döndüm diyeceğim. Dön. Troll diyeyim de anlasın. <laughs> Gerçekten anladı galiba az önce neler yaptığımızı. Video oyunu da diyeyim. Video oyunu nereye kayboldun? Birazcık belli edelim video çektiğimizi. Yarın artık keseceğim, hazırlayacağım ve video atacağım. Tamam diyor. Hop, tamam, artık arkadaş olduğumuza göre bir pet seçip hediye verelim yani. Çünkü videomuzda konuk oldu tabii ki. Şimdi kötü pet buldum. <laughs> Güzel bir pet vereceğim. Kardeşim Lulce diye insanları kandırmaya denedi. Neyse. Kaslı ekmek veremem. Onu binek yapacağım. Binek yapmayacağım, bir pet vereceğim. Nereye kayboldu? Bunu vereceğim. Ah, nereye kayboldu? Aa, bir bakalım. Umarım bir yere kaybolmadı. İnşallah oyundan çıkmamıştır. Hediyesini vereceğim. Evet, oyunda diyor. Bir arayalım bari. Bir elleyelim. Bir bakalım bu tarafa. Hoppa, buradaymış. Kasteğimizi atalım. Birlik Ayıcı Sevenler diye bir kulübü varmış. Vay vay vay. Sana bir hediyem vardı diyelim. Teşekkürler diyelim. Kapibara vereceğim. Yani ne bileyim, fakir gibi kapibara veriyorum. Evet. Evet, gerçekten videomuzun konusu oldu. Gerçekten arkadaşım falan değil yani, gerçekte tanışmıyoruz. Tam olur. Veririm ben. Tamam. Şimdi yine bulabilirsek teşekkür ederim. Teşekkürler. Yarın diyeyim de yarın videoyu atacağım çünkü. Şimdi petinin adını da açıklayayım. Çünkü peti Miray yazmış. Blumy ve Miray.
Kanalıma abone ol gibi bir şey diyeyim de anlasın. Hı, kanalım için bir video çekiyoruz desem. Tamam, anlaşıldı sayılır. Böyle göstereyim de. Bu da herhalde kanalı var. Vanilya ayıcık çıkardı. Galiba adını değiştirecek. Bekleyelim. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Azıcık matematik sallayalım. Aa, doğru çıktı. Neyse, çıkalım. Matematik. Blumy ve Miray koydu adını. Ben de rica ederim diyor. Tabii ki de diyeceğiz yani, cevap olması lazım. Rica ederim şekerim. Artık yorumlarda seni bekliyorum. Hoşça kal.
Hadi kızım ya.
Tamam. Videomuzu kapatıyorum. Görüşürüz.